Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayihina, meded ya Mevlana Şallah Fazla Şeyh Muhammed Hakkani, meded tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, kullu atin karib. Gelecek her şey, gelecek olan şey yakındır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için burada Bismillahirrahmanirrahim. İnne vaadallah hak. Allah'ın vaadi, sözü haktır. Olacak şeyleri, gelecek şeyleri Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimizin vasıtasıyla bildirmiş. Olacaklar yakın, uzak sayılmaz. Çünkü gelecektir. Olacak olduğu için yakındır. Bu nedir olacak? O kıyamet olacak. İnsanlar mahşere girecek, cennete girecek. Hep yani uzak gözükür insan için ama yakındır. Bu dünya e, sonu yaklaştı. Ta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben kıyametle böyle iki parmak nasıl yakınsa o kadar yakınım diye demişti. Şimdi bin dört yüz sene geçti. Tam artık sonuna gelinmiş bulunuyor. Onun için e, dünya için endişelenmeye gerek yok. Allah'ın Azze ve Celle'nin dediği olacak. Yok bu şöyle yaptı, bu devlet bunu savaş çıkar mı çıkmaz mı? Allah'ın emridir. E, olacak her şey bildirilmiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evliyalar da bilir. Bilenler var, bilmeyenler bu var. Yani bilmeyen istemez. Bazı e, evliyaların da dünya hiç umurlarında değil. Ne olacak, ne kalacak. Onların kalpleri sırf Allah Azze ve Celle ile beraber ister e, dünya yansın, ister yanmasın, dünyayla alakaları yok. Bazı evliyalar da vazifeleridir. Onların vazifesi bu dünyayı O vakite kadar muhafaza etmek Mehdi Aleyhisselam'la beraber olmaktır. Onun için hepsi bunlar bizim itikadımız ehl-i sünnet ve cemaat olarak Mehdi Aleyhisselam gelecek, kıyam, e, İsa Aleyhisselam inecek. Şimdiki bazı tayfalar var, o manevi şeydir diyorlar. Manevi değil, kendi e, vücuduyla inecek. Orada gökyüzündeki yerinden iki, ikinci gökyüzündedir. Oradan Allah Azze ve Celle vakti geldiği vakit inecek, domuzu öldürecek, haçı kıracak. Ondan sonra da sırf kimse Müslümanlıktan başka bir din e, yapmayacak, dine tabi olmayacak. Çünkü artık şeyleri yok. Biz İsa'yla beraberiz deyip biz Müslüman değil diyemezler. Hazreti İsa da İslam'a tabi olacak. Bütün dünya o vakit Müslüman. İşte bu Allah'ın, Allah Azze ve Celle'nin sözüdür, vaadidir. Peygamber Efendimizin de e, söylediği şeydir. Yakın gelecektir, yakındır inşallah. Onun için ne kadar yakın, yakındır, gelecek. O mühim değil. Mühim olan Allah'ın izniyle e, olacağıdır. Olmayacak olan diyor Peygamber Efendimiz yakın değil. Olacak yakındır. İsterse on sene gitsin, isterse yirmi sene gitsin. Ya o mühim olan olacağıdır. İşte bir e, birden sene geçiyor. Günler desen hiç, aylar şey gibi geçiyor, birden geçiyor. Onun için her şey yakındır. Ona göre Müslümanlar bu şeyle müjdelensin, korkmasınlar. Dünya hali ne olacak, ne, ne kalacak. Sen Allah'la beraber olduktan sonra sen selamettesin. Allah hepimize o imanı versin, huzur versin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.